Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Stüdyo Londra'ya hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Harika Ertunç. Programımızın bu bölümünde Haluk Nuray'ı ağırlayacağız. Haluk Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Harika Hanım. Gerçi ben Brüksel'deyim ama <laughs> Londra gibi de konuşabiliriz.
Peki, <laughs> evet öyle yapabiliriz. Şimdi isterseniz e, bugünün hatta son zamanların tabii en ağırlıklı konusu elbette e, Avrupa Birliği kurumlarının artık tam gaz çalışmaya dönmeleriyle birlikte, yaz tatilinin onlar için de bitmeye başlamasıyla birlikte gündemleri de oldukça yoğun. Hem enerji kriziyle ilgileniyorlar hem Ukrayna-Rusya savaşıyla ilgileniyorlar. Aslında bu iki konu temel bağlamda baktığımızda da birbiriyle e, son derece girift halde. Dolayısıyla ne kadar ayrı ayrı ele alabiliriz çok mümkün olmayabilir ama Ee, biraz bu iç içe geçmiş iki konuyu değerlendirelim. Önce sizin değerlendirmelerinizi alalım, ardından sorularımı detaylandıracağım.
Tabii ki e, haklısınız. E, buranın da başka bir gündemi yok doğrusunu isterseniz. Enerji krizi çok açık ara önde. Ukrayna Savaşı da son bir haftadır e, saldırıya geçmiş olmasıyla, Ukrayna'nın karşı saldırıya geçmiş olmasıyla yeniden gündeme girdi ve dediğiniz gibi yani e, savaş krizin sebebi çok açık ara. Dolayısıyla haklısınız. Bunları ayrı ayrı konuşmak neredeyse mümkün değil. E, burada da başka bir şey konuşulmuyor yani.
Peki, e, evet.
Benim şeyim bu.
Peki sizce bu birbirine girmiş iki konu bireyleri, kurumları, yani hükümetleri nasıl etkilediğini tabii konuşuyoruz e, geniş çerçeveden ama ben istiyorum ki biraz da böyle daha mikro perspektiften bakalım. Bireyleri nasıl etkiliyor, kurumları nasıl etkiliyor?
Valla e, şimdi bireylerin hepsi tedirgin. E, ama her şeyin çıkış noktası cephe. E, yani her ne kadar bu savaş sonucu cephede alınacak, galibi sahada belli olacak bir savaşta değilse de e, yine de cephede olup bitenler e, her şeyi etkiliyor tabii. E, bir haftadır Ukrayna demin dediğim gibi bir karşı saldırıya geçti. E, bunun ne kadar süreceğini de e, bilmek mümkün değil. E, dolayısıyla bütün kurumlar da bu belirsizlik içinde karar vermeye, belirsizliğin etkisiyle yaşamaya çalışıyor. Ben burada bireyleri ve olup bitenleri etkileyecek bir iki şey söyleyeyim. Mesela e, savaşın sonucunu herkes merak ediyor.
E, bunu e, belirleyecek bir eşitsizliğe dikkat çekmek istiyorum burada. E, Ukrayna cephesinde, e, Ukrayna'nın cephesi, cephedeki kaynakları şu an için, yani nükleer silahları dışarıda tutarsak Rusya'ya kıyasla neredeyse sınırsız. Bilmiyorum insanlar bunun farkında mı? Yani bu, bu bir Ukrayna-Rusya savaşı değil. Ukrayna'ya kaynaklar başta NATO olmak üzere e, Batı tarafından yağdırılıyor. E, ve Batı bunu sürdürmeye de kararlı. Sürekli daha e, NATO Genel Sekreterinin iki gün önce açıklaması vardı. Artırarak devam edeceğiz diye. Yani şu an cephede Rusya var. Rusya'nın karşısında da dünyanın askeri ve ekonomik gücünün neredeyse yarısı var. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. E, diğerleri savaşın bedelini malıyla ödüyorlar. Ukrayna canıyla ödüyor. Hepimiz bunu seyrediyoruz insanlar olarak, kurumlar olarak. E, tabii kurum deyince benim aklıma ilk önce Avrupa Birliği geliyor. Avrupa Birliği ne yapıyor diye.
Evet.
Avrupa Birliği'ndeki insanlar ne yapıyorlar? Avrupa Birliği ne yazık ki savaşın etkileri konusunda e, çok aktif değil. Daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nin e, takipçisi durumunda. Neredeyse körü körüne takip ediyor. Hatta yaptığı şeyler sonuç itibariyle kendisine zarar verse dahi. Aktif olmaya çalıştığı alan savaşın bir yan ürünü olan enerji krizine çare bulmak. Bununla uğraşıyor. Enerji krizinin e, de şöyle hissediyor siyasetçiler. İlk önce tüketici, enerjinin tüketicisi yani seçmen, geniş seçmen kitleleri var. Bunlar son derece rahatsız bu artışlardan. E, ben kendi hem ofisimden hem evimden biliyorum. İnanılmaz derecede arttı. Yani dört ila altı kat faturalar büyüdü. E, zaten yüklüydü. E, dolayısıyla vatandaş düzeyinde, insan düzeyinde inanılmaz bir yük var. E, birinci istedikleri bu yükü azaltmak bir şekilde. Avrupa Birliği bununla uğraşıyor. Fakat bunu azaltırken ne yapacağını da tam bilemiyor. Biliyorsunuz geçen hafta bir önlem paketi çıkarmaya çalıştılar. Önlem paketi dediğim savaşı önlem paketi değil de enerji krizinin etkilerini önleme paketi. Komisyon bir paket hazırladı. Geçtiğimiz cuma günü Avrupa Birliği bakanları toplandılar. Maalesef karar veremediler.
otuzunda tekrar toplanacaklar hatta.
Üzerinde anlaşamadı. Pardon, duyamadım.
Ayın otuzunda tekrar toplanma kararı almışlar. Bu da bugün yine basına yansıyan bir haberdi.
Evet, tekrar toplanacaklar. O arada komisyonda yeni bir rapor hazırlıyor. otuz yedi sayfalık bir taslak var. Bakıyoruz taslağa falan. Maalesef ne yapacaklarını bilmiyorlar. Son derece birbiriyle çelişen, kendilerine zarar verecek birçok madde var bunun içinde. Mesela şöyle diyorlar.
İsterseniz bir örnek vereyim, biraz detay ama mesela diyorlar e, tüketicinin elektrik faturasını e, azaltmak için şöyle yapalım.
Buyurun.
Senin faturana bir üst limit getiriyoruz. E, iki yüz euro diyelim. iki yüz euronun üstünde ise faturan, o üstünde kalan kısmını elektrik şirketine ben ödeyeceğim. Sen sadece maksimum iki yüz euro ödeyeceksin gibi bir uygulama mesela planlıyor.
Evet.
Şimdi bakalım bu uygulamanın sonucu ne olur? E, dönüp dolaşıp kendilerini vuracak. Bakın nasıl. Bir kere tüketici fiyat artışını fark etmediği zaman aynı zamanda tasarruf etmeleri lazım. Ellerinde yeterli gaz ve petrol yok. Şimdi tasarruf edelim diyorlar, bir yandan da bunu yapıyorlar. Eğer fiyat yükselmez ise tüketici tüketimini kısmıyor. Sanki ucuzmuş gibi eskisi gibi tüketmeye devam ediyor enerjiyi. Eskisi gibi tüketmeye devam edince enerji fiyatları düşmüyor, daha da yükseliyor. Yani tasarruf yapamamış oluyor. A B daha fazla ithalat yapmak zorunda kalıyor. Daha yüksek fiyattan bu sefer ödeyeceği miktar da artıyor aradaki. Aynı bizim e, döviz garantili, hani o e, kur garantili hesabımız gibi. Giderek büyüyen bir yükün altına giriyor. Ve her seferinde e, hem enflasyon hem fiyatlar artan bir sarmala girmiş oluyor mesela. Bu, bu olması gereken şey bu değil. Bunu yapacağına mesela e, bir önceki senenin tüketimine göre tasarruf yapabilen tüketicileri ödüllendiren bir sistem kursa çok daha mantıklı olur. Böyle hatalar var içinde bir sürü. Artı işte o fiyatlara getirilen üst limitler falan da çalışması mümkün olmayan şeyler. Aynı şekilde G yedinin Rusya'ya getirdiği ithalattaki fiyat limitinde de büyük aksaklıklar var. Sonuç itibariyle detaylandırırız şimdi sizin sorularınız çerçevesinde ama A B şunu görüyor, aldığı önlemler ne yazık ki istediği sonucu kurt, e, sağlamıyor.
Evet, istediği sonucu sağlamamaktan ziyade aslında ters bir etki de yapabiliyor sizin de e, evet detaylandırdığınız gibi.
Sağlamıyor. Hatta, hatta sağlamadığı gibi, doğru söylüyorsunuz.
Evet, şimdi yine bugün basına yansıyan haberlerden biriydi.
Tabii.
Söylediklerinizi de teyit eder nitelikte olduğu için izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Birliği'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımların bu ülke için ciddi sonuçlar doğurduğunu, askeri kayıplara ve sivil alanda zorluklara yol açtığını söylemiş. Siz ne e, noktada katılırsınız ya da katılmazsınız? Çünkü bizim de konuşacağımız nokta aslında tam olarak Batı yaptırımlarından sonuç alabiliyor mu? Sizin de söylediğiniz gibi Ukrayna ve e, Rusya ve dünyanın geri kalanı savaşı demek gerekirse tırnak içinde sizin tanımınızdan yola çıkarak bu savaşa yönelik yaptırımlardan Batı sizce sonuç alabildi mi?
Tabii.
Rusya hedefine ulaşabilecek gibi görünüyor mu?
Ee, söyleyeyim. Şimdi Batı bir kere cepheye sınırsız silah sağlıyor. Bunu söyledik zaten. Cephe gerisinde ise yapmaya çalıştığı şey şu. Açıkça söylüyorlar bunu. Birincisi Rusya'nın bir nokta sekiz milyar dolarlık bir ekonomisi var. Çok büyük bir ekonomi değil. Dünyanın on birincisi ama e, az ürüne dayalı küçük bir ekonomi. Bu ekonomiyi felce uğratmak istiyorlar. Yani Rusya'yı bir daha böyle bir şeye cesaret edemeyecek duruma getiriyor, getirmek istiyorlar. Uzun vadede hedef bu. Kısa vadede başka bir hedefleri var. Bu petrol yasaklarının falan. Bu da likidite ve ödemeler dengesi krizi yaratmak istiyorlar Rusya'da ve Rusya'yı savaşı finanse edecek kaynaklardan mahrum bırakmak istiyorlar. Kısa vadeli hedefleri de bu. Daha uzun vadede de Rusya'nın üretim kapasitesini ve teknolojik sofistikasyonunu yıpratıp onu artık gerilere düşürmek istiyorlar. Peki hedef buydu. Sonuç ne oldu? Şimdi bu uzun vadeli hedef dedikleri şey ancak üç ila beş yılda elde edilecek sonuçlar. Mesela deniyor ki iki bin yirmi beşte Rusya'nın uçaklarının beşte biri yedek parça e, nedeniyle, sorun nedeniyle uçamaz hale gelecek. Telekom sistemleri yenile, yenilenemeyecek. İnsanlar e, işte haberleşmede zorluk çekecek. En yetenekli beyinler ülkeyi terk edecek vesaire. E, o görüşlere bakarsanız beşinci yılın sonunda Rusya Çin'in petrol e, bayi olacak, yani petrol istasyonu olacak. Ama kim öle kim kala. Bu beş yıllık bir plan. Yani e, bu bu tutmayacak, tutacak gibi değil. Yani savaş beş yıl mı sürecek? Dünya buna müsaade mi edecek? Söz konusu değil. Kısa vadeli hedef, hani o e, cari açık yaratma hedefi hiç tutmadı. Tam aksine Rusya'nın işine bile yaradı. İstatistiklere bakıyorum ben. Yüksek fiyatlı enerji satışlarına bağlı olarak Rusya'nın bu yılki ödemeler dengesi fazlası iki yüz altmış beş milyar dolar olacak deniyor.
Evet.
Değil kaynaktan mahrum kalmak, kaynakları artmış oluyor. E, Çin'den sonra dünyadaki en yüksek ikinci fazla bu, cari fazla. Yani öyle bir noktaya gidiyor. E, dolayısıyla e, ilk sarsıntıyı iyi atlattı Rusya. Neden? Çünkü Çin gibi, Hindistan gibi yeni e, şeyler buldu. E, müşteriler buldu kendisine ve bu zaman farkından, yani onların önlemlerinin uzun vadede sonuç verecek olmasından çok iyi yararlandı Rusya. E, bir de şu var. Karşısındaki Batı dedik ki Rusya'nın gelirini defalarca katlıyor. Onlarca, yüzlerce defa katlıyor. Ancak dünya milli gelirinin yüzde kırkını temsil eden Çin gibi, Hindistan gibi yüz kadar ülke de bu ambargo kararlarına ve bu yaptırımlara uymuyor. Dolayısıyla Rus petrolü şu anda Asya'ya akıyor. Daha geçen hafta Çin'le piyasa değerinin yüzde elli altında bir, e, bir yıllık petrol satışı anlaşması imzalandı. Yani petrolü Asya'ya akıyor, parası da Arap Emirlikleri'ne akıyor. Bakın Emirates'in şeyine bakın, hava yollarının uçuşlarına. yedi tane günde Dubai, Moskova seferi var, hepsi dolu uçuyor.
E, yani sonuçta yaptırımlar Amerika açısından ikinci rakip Çin'e ucuz kaynak yaratmaya yaradı yani bunu söyleyebiliriz. Amerika da bunu anladı gibi gözüküyor. Dolayısıyla hala işte silah vereceğim, Ukrayna'yı saldırtacağım falan. Onun peşinde tekrar silaha döndü. Oysa ben zannediyordum ki Irak ve Afganistan'da yaşadıklarından sonra Amerika'nın artık askeri müdahale, böyle savaş hevesi biraz sönmüştür zannediyordum. Ee, ve onun için yaptırımlara ağırlık veriyor diyordum. Ama demek ki sönmemiş. Ee, e, şunu da anlamış olmalı. Sadece dolar ve e, böyle yarı iletkenlerle falan savaş kazanılmıyormuş. Yani savaş başka bir şeymiş. Bakalım şimdi Amerika olayı nereye taşıyacak? Onu bekliyoruz. Yani şu anda Batı'nın yaptırımları sonuç olarak, hani kısaca söyleyeyim, e, istedikleri sonucu vermedi. Hayır.
Ee, peki şunu da sormak istiyorum. Dünkü haber akışındandı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping iki yıl aradan sonra ilk kez ülkesini terk edecek. Tabii oradaki koronavirüs önlemleri sebebiyle e, bu çok mümkün olmadı. Sadece yanılmıyorsam bir Hong Kong ziyareti olmuştu ama sınırları dışına çıkmıyor.
Hı hı.
Şimdi ilk çıkacağında da ilk görüşeceği lider sürpriz olmayacak bir şekilde Putin. E, bu görüşme peki ne anlam ifade eder bahsettiğiniz çerçeveden bakarsak?
Tabii. Vallahi Çin bugüne kadar çok açık destek vermedi. Yani arkadan tam destek verdi fakat çok açık, görünür bu desteği beyan etmedi diyelim. E, fakat Amerika'nın e, Tayvan'da e, yaptıklarından sonra muhtemelen o da kartlarını biraz daha açmaya karar verdi. E, Çin akıllı ve hatta arif bir e, yumuşak güç olarak davranmayı tercih ediyordu. E, silah e, kaslarını göstermektense e, beyninle oynamayı, oyunu tercih ediyordu. Ama bu durumda o da biraz daha desteğini öne çıkarmayı tercih etmiş gibi gözüküyor. Zaten ticari anlamda, ambargoları kırma anlamında büyük destek veriyor. Şu anda iki milyar, iki milyon ton petrol aldı mesela. Depolarını doldurmak için gazını da alıyor. Ucuz fiyattan da alıyor. E, bence Çin'in de işine yarıyor bu.
Evet.
Tek zararlı çıkan Avrupa. Söyleyeyim onu da.
Ee, Avrupa evet gerçekten ciddi anlamda enerji kriziyle, derinleşen enerji kriziyle ciddi anlamda zararlı çıkıyor. Biz şimdi ekonomik boyutunu enerji krizi çerçevesinde konuştuk, yaptırımlar çerçevesinde konuştuk ama e, sosyal boyutunu da, siyasi boyutunu da sanırım es geçmek olmaz bir bütün olarak bakmamız gerekirse eğer. Sizin bu konudaki gözlemleriniz nelerdir? Siyasi ve sosyal etkileri konusunda şu an hali hazırdaki yansımaları nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii. E, önce siyasi alana bakalım. Sonra sosyal alana geçelim. Siyasi alanda bakın e, Avrupa'nın durumu şu. Hani Karl Marx eğer yaşıyor olsaydı Komünist Manifesto'nun başına ne demişti? Hani bir e, onun cümlesine benzeteyim. E, yani bir heyula gibi Avrupa'nın üstüne çöktü şu anda enerji krizi.
Şu anda Avrupalı siyasetçilerin aklında iki soru var. Hem geleceklerini hem bu kışı bu iki soru belirleyecek. Bir, enerji faturam ne kadar artacak? Bunu da bireylere de bağlayayım. İki, hükümetin bu konuda ne yapacak? Şu iki, bu iki soru var artık şeyde. Hepsi bu soruya kilitlenmiş durumdalar. Buna bir cevap vermeye çalışıyorlar, bocalıyorlar. Bu birincisi. Ee, ikinci tespitim şu. Ee, şunu görüyorum. E, altıncı ay oldu. Savaşın altıncı ayını yeni doldurduk. Yaptırım kelimesi büyülü kelime gibiydi bu ilk altı ayda. Bu kelimenin büyüsü kayboldu, onu söyleyeyim. Savaşın ilk günlerinde hani sıkça konuştuk burada. Ee, neredeyse bir günde iki yaptırım paketi onaylıyorlardı. O kadar heveslilerdi arka arkaya yaptırım açıklamaya. Ama şimdi aynı iştah yok bakıyorum. Hatta hiç iştah yok A B'nin. A B halkı artık yaptırım yorgunu. Hani bir ara genişleme yorgunuz diyorlardı ya. Şimdi de yaptırım yorgunu oldular. Ee, birincisi bu. Siyasetçiler kesin kararlar almaktan, daha doğrusu alacakları hatalı kararların e, sonuçlarına katlanmaktan, sonuçlarına karşı karşıya kalmaktan korkuyorlar. E, halk da üşümekten korkuyor. E, gerçi bir şahin grup var. Bunlar hala diyorlar ki yaptırımları ağırlaştıralım, ağır silahlar verelim falan ama bence bu şartlarda A B yeni bir yaptırım paketi dahi çıkaracak durumda değil. Yani yedinci yaptırım paketini zor çıkarır. E, dolayısıyla bir süre daha eski paketlere odaklanacaklar. Onların kaçaklarını kapatıp falan oyalanacaklar. Siyasette durum bu. Gene ikinci olarak A B düzeyinde bakarsak A B'nin birlikteliğini, bütünlüğünü kaybetme riski var. Çok ciddi şekilde. Mesela bu son paketi, bu yedinci bir paket görüşelim dediler. Ee, Macaristan elindeki tüm teknik silahları kullandı. Altıncı pakette kendisini önlemlerden muaf tuttu. E şimdi bundan sonraki paketi bloke bile edebilir. Beklenti bu yani. Paketi çıkarmaktan çıkaramayız korkusundan paketi öneremiyorlar. Sadece Macaristan da değil üstelik. İtalya'da da yeni bir hükümet biliyorsunuz e, Lig Partisi, aşırı sağ partinin liderliğinde kuruldu. Onlar da diyorlar ki yaptırımlar diyor İtalya'ya Rusya'dan daha çok zarar veriyor. O zaman biz de bu bakış açımızı bir değiştirelim. Böyle bakmak zorunda mıyız diyorlar. Ee, onlar da onların da böyle bir talebi var. Bu da beni getiriyor üçüncü etkiye. Ee, son yıllarda aşırı sağ ve popülist partilerin tedirginlik verici bir yükselişi var Avrupa çapında. Hemen hemen her yerde, yani şimdi Macaristan'ı söyledik ama sadece Macaristan değil. Polonya, Finlandiya, Belçika, Danimarka, Norveç, Almanya, İsveç, son daha pazar günü yapılan seçimlerde İsveç'te aşırı sağ bir milletvekili fazla çıkardı yani. E, popülist partilerin hepsi yükselişte. Bir kısmı iktidarda. Yani sosyal dokudaki değişimin E, siyasete yansıması bu. E, ve aynı zamanda siyasilerin de hataları. Şu anda Avrupa'da o bizim eski alışık olduğumuz topluma yön veren Avrupa'nın büyük siyasetçilerine benzer bir siyasetçi yok. Hatta deniyor ki e, bu neslin son e, ve biraz hani zayıflamış da olsa örneği Merkel'di. Putin de savaşı çıkarırken Merkel'in gidişini bekledi. Zamanlamada Merkel'in gidişi de gidiş noktası rol oynadı diyenler var. Ee, yani e, düşünün şu anda en büyük endişeniz gelir düzeyinizin düşmesi ve bu kış donacak mıyım korkusu. Vatandaşsınız siz. Bunu düşünüyorsunuz. Gözünüzde siyasetçiler de diyorsunuz ki bakalım şu benim siyasetçim, seçtim getirdim. Acaba ne çözüm getirecek? Yani kırk yıl aradan sonra yeni sorunlarla karşı karşıyayız. Dikkat edin, kırk yılın rekoru kırıldı deniyor enflasyonda ve enerji fiyatlarında. Şimdi böyle bakıyor. Ben de bakıyorum doğrusu. Hakikaten gülmemek elde değil. Siyasetçilerden gelen bakın birini söyleyeyim, ciddi bu şaka yapmıyorum. Ee, İngiliz bir siyasetçi. Diyor ki kaloriferlerin arkasına alüminyum döşeyin. Son derece iyi ısınırsınız o zaman diyor. Ya da diyor ki kendinize daha kalın hırkalar alın falan. Bunların hepsi ciddi ciddi siyasetçilerin e, söyledikleri şeyler. Şimdi siz olsanız siyaset kurumuna ve onların yaratan, bu siyasetçileri buralara getiren demokratik sisteme güveniniz kalır mı yani? Söyleyin, kalır mı? E kal, yani benim kalmıyor, onların da kalmıyor. Yani vatandaşın da kalmıyor. Şu anda vatandaş düzeyinde durum bu. Giderek sarsılan e, bir güven. Ve bana kalırsa bu da Rusya'nın çok uzun zamandır e, sağlamaya çalıştığı bir şey. Bakın Amerikan seçimlerine katılarak e, yanlış propaganda e, e, sosyal medya üzerinden yaparak e, bütün bunu sağlamaya çalışıyordu. Demin bahsettiniz Borrell'in başında olduğu e, Avrupa Dış İlişkiler Servisi'nde iki üç sene önce eskiden de Türkiye'ye bakan e, daire başkanı da onun başına getirildi. Başına getirildi. Sosyal medya üzerinden yapılan e, yanlış yönlendirmeler, bu yanlış bilgilendirmeyle, propagandayla iştigal edecek bir birim kuruldu. Başlı başına büyük bir birim kuruldu yani. Bunu ciddi bir sorun olarak görüyorlar. E, bence o noktada da şu anda Rusya biraz kazançlı. Yani e, Avrupa Birliği vatandaşlarının Avrupa'daki sisteme e, soru işaretiyle bakmalarına yol açtı. Yani daha kimseyi e, Rusya taraftarı falan yapmış değil ama herkesin kafasında da soru işareti oluşturdu diyebiliriz.
Evet, şimdi programın başından bu yana konuşuyoruz. Belli önlemler alınıyor Avrupa cephesinden. Bunlar e, Rusya tarafında nasıl yankılanıyor, ne kadarı karşılık buluyor? Tüm bunları değerlendirmeye çalıştık ama son sorum da size tabii kendi cephemizden olsun. Peki ya biz? Biz burada nereye konumlanıyoruz? Bizi hiç tehdit eden bir enerji krizi yok mu? Şu an depolarımız dolu. Hükümetin belli kademelerinden de bu konuya ilişkin açıklamalar geliyor ama E, bizi tehdit edebilecek gelecekte bir problem var mı? Bizi Etkilemiyor mu, etkilemeyecek mi size sorayım.
Şöyle, e, tabii ki etkileniyoruz. Yani krizden hiç etkilenmiyoruz. Kriz bizi pas geçti, es geçti falan diyecek durumda değil.
Ticari partnerimiz yani hiçbir şey olmasa ticari partnerimiz bu ülkeler.
Gayet. Gayet tabii. Yani e, krizden e, etkileniyoruz biz, enerji krizinden ve biz roket gibi artan enerji fiyatlarından etkileniyoruz. Bizim etkilenme alanımız bu. Zaten e, bunu da yapılan zamlardan hissediyoruz. Daha yeni yüzde yirmi zam geldi enerji fiyatlarına, elektrik ve gaza. Bu yılın dördüncü artışı bu. Ocak, Nisan, Haziran e, aynı artışlar burada da var. Yani onda problemimiz yok. Ama bizim enerji teminimizde sıkıntı yok. Avrupa ile farkımız bu. Avrupa hem böyle roket gibi yükselen fiyatlardan şikayetçi, hem de o parayı ödemeye hazır olsa bile gaz bulamama korkusu var. Dolayısıyla e, bu noktada biz e, ayrılıyoruz Avrupa'dan. Yani e, tabii şöyle bir şey de var. Şimdi artan enerji fiyatları enflasyonu da artırıyor. Yapılan çalışmalara baktım ben. E, mesela Belçika'ya baktım. dokuz nokta altmış e, geçen ayın enflasyonu. dokuz dokuz seksen gibi bir rakam. E, bunun dört nokta dokuzu, yani yarısından fazlası neredeyse e, tamamen enerji fiyatlarına bağlı. Geri kalanı da diğer ürünlerin fiyatlarına. Dolayısıyla enerji fiyatlarındaki artışla enflasyon arasında da birebir bir ilişki var. E, bunu da kaydetmek lazım. Yani bizdeki muhtemelen bizde de enflasyondaki yükselişte enerjinin e, büyük rolü vardır. E, enflasyon olunca tabii temel malların fiyatları da kaçınılmaz olarak artıyor. Biz de bunun sıkıntısını yaşıyoruz ve artarak yaşayacağız. Bunu söyleyelim. Örneğin gaz fiyatları geçtiğimiz bir yıl içinde ne kadar arttı biliyor musunuz? Bir yıl önce otuz euroydu bir e, megawatt saat gazın e, fiyatı. Şu anda üç yüz euro. Tam üç yüz euro. Yani on kat arttı. E biz mesela doğal gazın yüzde doksan sekizini ithal eden bir ülke olarak haliyle otomatik olarak etkileniyoruz. Gazımız, gaz temininde zorluğumuz yok. Fiyat artışlarından etkileniyoruz. Avrupa'yı bizden daha zor bir kış bekliyor, bunu söyleyeyim. Ee, bizde, e, bizde alım gücüne göre e, yüksek. Yani enerji ucuz diyemeyiz. Yani alım gücümüze göre yüksek ama dünyaya göre dünyaya göre daha uygun bir bedel ödüyoruz yine de gaza. Tüketici olarak da ülke olarak da alırken. Bunu da not edelim. Bu da bir saptama. Ee, yani Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasında uyguladığı o dengeli politikanın karşılığını alıyor. Doğru şey ektik, doğru şey biçiyoruz. O anlamda e, o politikamızın da karşılığını alıyoruz.
Peki.
Onu söylemek lazım.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İktisadi Kalkınma Vakfı Brüksel Temsilcisi Haluk Nuray'ı ağırladık. Stüdyo Brüksel'de. Teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim Harika Hanım. İyi akşamlar.
Programımızda böylece noktalıyoruz. Birazdan piyasa analizle devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sundu.